Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerin YouTube'da yorumlarda en çok sorduğunuz 4 hissenin güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ayrıca kanalımızla ilgili başlattığımız kısa bir uygulamadan da bahsedip hemen analizlerimize geçeceğiz. Kanala üye olarak bazı ilave avantajlardan yararlanabilirsiniz. İstediğiniz hisselere analiz önceliği ve daha sık analizler. Ayrıca benim taramalardan tespit ettiğim yükseliş trendine giren hisselerle ilgili paylaşımlar ve model portföy yayınları. İşte bu model portföy hisse girişi, giriş maliyeti, çıkış maliyeti, stop loss'a stop loss ya da yeni bir hisse girişi ya da kar al seviyesine gelince kar alınması ve portföyden çıkarılması gibi videolar da gelmekte arkadaşlar. Üyelerin sadece erişebildiği. Bunun dışında ayrıca çoklu indikatör analizleri gibi bazı ilave finansal okuryazarlığı arttırıcı yayınlarımız da olmakta. Bu üyelik arkadaşlar bronz üyelik açtık sadece kanalda ve aylık 50 lira cüz'i bir ücretle sadece 2025 abonelerine özel bir ücretle abone olabilirsiniz. Katıl butonundan abone olabilirsiniz eğer düşünürseniz dedikten sonra hisselerimize geçiyoruz. İlk hissemiz Bin Yatırımlar Holding Binho. Binho'da önce bir kısaca temel indikatörlerimize bakıyoruz. MACD şurada kesişim geldikten sonra 26 Ağustos'ta ondan sonra bir daha yukarı kesişim hala olmamış. Hisse de zaten yatay ve düşey, yani yukarı yönlü trendi bitmiş ve düşüşe geçmiş o günden sonra şu an hala dönüş yapmamış. Birazdan zaten destek direnç hedeflerini konuşacağız. Şu an için MACD hala satta ama sıfır üstünde olması kısmen olumlu. RSI tamamen sattı şu an, hem ortalaması hem kendisi. Ve şeye bakıyoruz, DMI indikatörüne, bu da evet mavi, turuncu mavi yukarı kesmiş. Bu alt indikatörler iç açıcı değil. Peki Ichimoku bulutu ne diyor? Bu biraz daha geleceğe dönük fikir veriyor. Bu bulut gördüğünüz gibi yeşilde, yani ileriye dönük hala iyimserliği var. Fakat hisse fiyatı bulutun içine düşmüş. Burada bir belirsizlik var. Yani burada hisse bulutun altına düşerse stop loss. Muhtemelen bulutu da kırmızıya çevirir. Ama hisse fiyatı bulutun içinde kaldığı sürece ümit var. Bulut alt çizgisi de kaça denk geliyor? 10 liraya denk geliyor. Bunu not ettikten sonra ortalamalarımıza geçiyoruz. Hisse fiyatının kapanış yaptığı yer çok güzel, manidar bir nokta. 20 günlük mor, 50 günlük yeşil desteklerini yani kırdıktan sonra 20 günlük ortalama ve 50 günlük ortalama aşağı kırmış. Gelmiş Cuma günü 200 günlük turuncu ortalamaya iğne atmış ve üstünde kapatmış. Bu güzel bir kapanış. En azından 200 günlük desteği aşağı kırmamış. Bakın daha önce de 200 günlük ortalama 12 Eylül ve 15 Eylül'de de destek olarak çalışmış. Ve Cuma günü de yani 26 Eylül Cuma günü de bu 200 günlük turuncu ortalama destek olarak çalışmış. Bunlar güzel şeyler. Peki bu hissede biz destek direnç olarak neyi takip edeceğiz Binho'da? BINHO hissesinde şu an için bir yükselen trend şuradan çizdiğimizde var görünüyor arkadaşlar. Yani şu ikili dipten aldığımızda bir trend var. Hissenin de böyle yatay zigzağa bağlamasının bir nedeni bu kırmızı trendten uzaklaşmış olması arkadaşlar. Ne yapıyor? Burada bir kütle oluşmuş. Peki burada yatay destek var mı? Çünkü kırmızı çizgi bayağı aşağıda kalıyor. Yine kırmızı çizgiyi de etiketleriz ama öncesinde şuraya bir destek ekleyelim. Bir de dip desteği de ekleyelim. Evet, bu hissenin gördüğü dip alttaki siyah çizgi 6,5 lira. Şu anki yatay desteğimiz de mor çizgi. Neden mor çizgi? Bu hisse burada destek olarak çalışmış. Yani bu çizgi burada. Yani hatta şöyle söyleyeyim. Şu iki çizgi yani. Şu iki mor çizgi. Aslında bir bölge burası. <clears throat> Ama yani üstteki bir kez temas etmiş. Bu bir alttakine, alttakine, üsttekine falan diye. Ama ben ne yapayım? Alttakini alalım ki stop patlatmaya karşı da tedbir olsun diye. Bakın çok defa destek olarak çalışmış bir seviyedir burası. Mor yatay çizgi. Yani 9 lira 87 kuruş. Şimdi 9 lira 87 kuruşluk mor çizgimiz güçlü destek. Bakın burada da destek. Yani hissenin tavan serisini bozduğu yer. Sonra destek, destek böyle. Şimdi 9 lira 87 kuruş dedik ki yatay mor desteğimiz. Kırmızı yükselen trendten bahsettik. O kaça denk geliyor? Etiketliyoruz. O da 9 lira 10 kuruş. Yani bu bölgeler üstünde olduğu sürece sıkıntı yok. Özellikle 9 lira 87 kuruş güzel bir yatay destek. Umarım onun üstünde tutunur. Orada tutunursa böyle bir omuz baş omuz gibi hani artık bir yükselen trend oturmuş olur. Formasyon da oturmuş olur. Güzel bir şey ortaya çıkar. Daha güçlü bir hareket formasyonu ortaya koyar. Yani tobo katlama hedefi zaten çanak hedefine gider. Şuradaki omuz, baş omuz gibi düşünürsek. Çok simetrik düşünmeyin arkadaşlar. İlla tobo böyle çok nizami, efendim omuzu, başı her şey çok net olacak gibi düşünmeyin. Burada asıl olan formasyon, hani bu bir yükseliş görüntüsü mü, düşüş görüntüsü mü? Burada omuz, işte şurada asimetrik, yani çok nizami bir baş değil ama hani genel olarak işte buradaki dibin bunun üstünde kalması, şunun da bunun üstünde kalması meselesi. Bunun katlaması da zaten şuradaki derinlik kadar gider ve çanak tamamlar. Zaten çanak formasyonu da ekliyor olacağım. Şöyle ki önce şunu sıfırlayayım. Evet, bakın birçok hissede olduğu gibi bunda da çok güzel bir çanak formasyonu var. Uzun vadeli gideceği yer eski zirve. Ve burada da zaten yine resim bize şunu söylüyor. Diyor ki bu çanağın, bakın şöyle düşünelim, tam ortası, hani tobunun baş kısmı diyelim ya da dip bölge diyelim. Çanağın sol tarafını mumlarla doldurmuş gelmiş, şimdi sağ tarafını dolduruyor. Yani aşağı düşerken ki bakın böyle zigzaklar yapa yapa inmiş ya mesela. İşte burada düşmüş, çıkmış, düşmüş, tepki almış böyle. Bakın. Şimdi bu sol tarafı. Şimdi sağ tarafta aynı senaryo arkadaşlar. Çıkmış, düşmüş. Böyle çıkacak, düşecek. Çıkacak, düşecek ve eski zirveye gidecek. Yani aynı mesele. İndirirken mal yedire yedire indirmişler. Ha buradan dönüyor deyip paçal yapmış misal. Mal koymuş yerine, ters de kalmış. Yine aşağı böyle. Nasıl ki burada indirirken mal yedire yedire indirdilerse burada elindeki malı ala ala götürecekler. Küçük yatırımcıdan. Çünkü şu an kırılan bir destek yok. Buradan dipten başlayan bir trend var. Güçlü yatay destek var. Yani 9 lira 87 kuruşluk güçlü yatay destek var. 9 lira 10 kuruşluk yükselen kırmızı trend desteği de var. Yani bu hisseden atladın mı trendi takip edenlerin eline geçer hisse gibi bir durum var. Ha, stop olur hisse, dersiniz ki ben çıkıyorum, niye tekrar 6,5'a iner, ikili dip yapar bilmem ne. Kaçılır orada. Ama bu tarz düşüş trendlerinde malda kalıp da yükseliş trendi, mesela bakın burada bir düşen trend var. Şimdi bu düşen kırılmış. Artık yerini yükselene bırakmış. Yani düşen trendde malda kalıp da yükselen trendde kalmamak olmaz. Tabii elinde hisse olanlar için diyorum ya da pozisyon alacaklar için söylüyorum. Dikkatli bu destek bölgelerini takip ederek girmeli ve stop seviyelerine riayet etmeli. Şu an bir stop söz konusu değil.
Sadece hisse şuradaki dirence takılıp düşmüş. 13.66 liralık bir direnç var orada. O dirençten düzeltme yemiş. Bakın daha önce de çok defa direnç ve destek olarak çalışmış. Bakın direnç, direnç, direnç ve en son 5 Eylül'de de yine direnç olarak çalışmış. Geri çekilmiş. Bu çok normal. Kar satışı yemiş, düşmüş. Düşer. Burada desteği takip etmek lazım. Stop olmuş mu? Hayır. Ha, dileyen burada kar satışı yapabilirdi belki 13.66'da. Eğer ki yok ben burada kar satışı yapmadım, uzun vadeli düşünüyorum diyorsanız da 9 lira 87 kuruşluk mor çizgi ve 9 lira 10 kuruşluk kırmızı yükselen trendi takip etmek gerekir. Ve bu durumda da sıralı hedefler 13.66, 17.8 ve 25 lira 80 kuruş. Yatay mavi çizgiler sıralı hedefler Binho'da. Gerek Binho gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için videoya beğeni ve yorumlarla destek olmanızı rica ederim değerli arkadaşlar. Ve Çemtaş'a geçiyoruz. Çemtaş Çelik, bu da sorulmuş yorumlarda. Bakalım ne durumda Çemtaş. Kısa vadeli indikatörler ne konuşuyor? Evet, MACD kesişim gelmemiş. Yani bir cuma günü bir zorlamış ama hala sat tarafta bir al sinyali üretmemiş. RSI hakeza bakın 0 altın, 50 altındayız hala. Zayıf taraftayız. DMI bakıyoruz. Evet, bunda da turuncu en üstte hala. Yani al sinyali üretmemiş indikatörler. Ichimoku'ya bakalım. Ichimoku ne diyor? Evet, Ichimoku daha güzel konuşuyor. Diyor ki bulut diyor, evet tam böyle kırmızıya geçecek gibi oldu ama tekrar yeşilde kalmayı başarmış. Yani ileriye dönük olumlu mesaj veriyor. Sadece sıkıntımız diyor ki buluta giremedi hisse. Şimdi bu bulutun alt kısmı dümdüz bir çizgi var. İşte bu bir direnç arkadaşlar. Bu direnci kırabilirse, yani 11 lira 57 kuruşun üstüne atabilirse hisse coşkuya gelir. Tekrar şuradaki gibi bir yükseliş trendi ortaya koyar. Yani Ichimoku diyor ki daha hala ümit var ve yeşildeyim diyor. İleriye dönük bu hisse için olumlu konuşuyor. Ortalamalara bir de bakalım. <clears throat> Evet, ortalama güzel değil. Hisse 200 günlük ortalamayı aşağı taşırmış. Taşırabilir. Burada da mesela taşırıp tepki almış. Mesela burada da çarşamba günü de mesela iğne atırıp çekilmiş. Perşembe iğne atırıp cuma günü artık dayanamamış. Altında sarkmış. Burada biz şimdi destek ve dirençlerle takip edeceğiz. 200 günlükte bir ihlal var. Ama zaten biz bu hissede İki noktaya dikkat çekeceğim ben. Birinci nokta, bu hissenin vakti zamanda gördüğü bir zirve var. Şu arkadaşlar. Bu zirve bu hissede kale duvarı oldu. Yani bir türlü kalıcı bir üstünlük sağlayamadı hisse buna. Yani ne zaman ki buraya gelse biraz taşırıp taşırıp mal çakıp indiriyorlar. Bu bölge hani 13 lira 42 kuruş gerçekten duvar. Bakın burası. Buradan başlayan bakın çanak yapıyor. Geliyor buraya. Tam çanağı yukarı kırdı. Katlamaya gidecek dersiniz 24'e. Hop bir boğa tuzağı, aşağı bir çanak daha. Sonra tekrar geldi. Çanağı kırdı. Tam üstüne attı. Tekrar bir tuzak. Bakın bu daire içine yine aşağı bir çanak. Sonra yine bakın buraya geldi. Tam dirence geldi. Daha varmadan bu sefer indirdiler. Yani olabilecek bütün şeyi yapıyorlar. Bütün ayak oyunlarını yapıyorlar. Mesela bunda da bakın tam geliyor. Direnç bölgesine diyorsunuz ki belki bu sefer direnci kırar. Dirence bu sefer daha varmadan indiriyorlar aşağı. Şurada mesela çok daha abartısını yapmışlar. Gelmiş üstüne atmış. Böyle zigzag yapmış. Hatta tam kopacak gibi olmuş. Hop burada da kocaman bir boğa tuzağı daha. Yani bu hissede gerçekten 13 lira 42 kuruş üstünde bu kalıcılık sağlamadığı sürece dikkatli olmak lazım. Ama 13 lira 42 kuruşun üstünde olursa stop loss'u 13.42'ye koyup katlamayı takip etmek lazım. Peki bu hissede destek ve dirençler neler? Trend var mı? Ne var ne yok? Şimdi bakalım. <clears throat> Şu yükselen trend bu kırılmış. Zaten ardından hisse bahsettiğim gibi yatay zikzaklara dolanmış. Peki daha kısa vadeli bakalım. Şu trend bu da kırılmış. Şuradan bakalım. Buradan bakabiliriz. Mesela şuradaki trend. Ama buradaki trend de çok uzak kaldığı için bunu şuradan alalım. Gerekirse stop loss biraz aşağıda olsun. Ama daha kısa orta vadeli bir trend olsun ki anlamlı olsun. Temas anlamında. Şurası var. Ya da şöyle yapacağız şimdi. Bakın tepeden de gelen düşeni ikisini birleştireceğiz. Bu düşen. Şimdi yükseleni de buradan alacağız. Bunu da farklı bir renkle yapacağım. Evet. Olay budur. Sıkışan üçgen. Çemtaş'ta.
Bu üçgende epey bir sona gelmişiz zaten. Ortalamalar da birbirine iyice yaklaşmıştı. Kırmızı düşen, siyah yükselenleri etiketliyoruz. Evet, bu şekilde. 10 lira 56 kuruş siyah yükselen trend desteği. 11 lira 97 kuruş da kırmızı düşen direncimiz. Bu hissedeki büyük olaydan bahsettik. Onu da şimdi kısa vade bu üçgen arkadaşlar. 10.56 destek, 11.97 direnç. Uzun vadedeki olayı da bahsettiğim gibi şimdi onu da tamamlayalım madem büyük resimde otursun. Hem elinizde bir arşiv gibi dursun arkadaşlar. Özellikle uzun vadeli bu hisseyi takip edenler için. Buradaki kanal derinliğine kadar hissede potansiyel var. Ne zaman eğer ki o yatay mavi direnci yukarı kırarsak, 13 lira 42 kuruşu yukarı kırarsak 27 lirası var arkadaşlar bu hissenin. 27 lira 72 kuruş hedefi var. Kanal katlama hedefi. Şimdi bu üçgende de konuştuk. 10 lira 56 kuruş destek, 11 lira 97 kuruş kırmızı düşen direnç, 13.42 yatay direnç, güçlü yatay direnç. Onun bir üstünde de şuradaki bir eski zirve direnci var. 18 lira bu zayıf direnç ve hedef 27 lira olur. Çemtaş'ta detaylı görüntü bu şekilde arkadaşlar. 10 lira 56 kuruşa kadar düşüşler normal ama bunun altı stop loss. Yatay destek aramak zorunda kalırız. 9.5, 8.80 böyle 7.80 gibi daha alt rakamlar gündeme gelir. Ama şu anki bu sıkışma güzel bir görüntü ve bu üçgeni yukarı kıracak gibi duruyor arkadaşlar. 1, bakın 2, 3, 4 buradan yukarı. Özellikle 13 lira 42 kuruşluk bu mavi direnci kırarsak ve üstünde kalıcı olursak 18 ve 27 hedefleri daha kolay hale gelir. Gerek Çemtaş gerekse diğer hisselerle ilgili bu şekilde detaylı daha sık videolar için eğer kanala hala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim kıymetli dostlar. Kanalımız izleme oranlarına göre abone sayısı olarak hak ettiği yerde değil. Bu konuda eğer hala abone değilseniz abone olarak destek olmanızı rica ederim. Ve geldik Derilüks Yatırım Holding. Bu da yorumlarda çok sorulan hisselerden biriydi. Şimdi bu hissede arkadaşlar şöyle bir yükselen trend.
Vardı. Sonra bu trendten koptu gitti, aldı başını gitti. Şöyle bir operasyon yedi yani. Pik. Ve buradaki operasyon sonrası şurası derin bir düşüş geldi. Bu sefer bu trendi bile aşağı kırdı. Şimdi yatay destek olarak da şu bölgelere geldi. Hareketin başladığı yere neredeyse döndü geldi. Şimdi burada bir Fibonacci ile dönüş bölgesine bir bakacağım arkadaşlar. Evet, bütün Fibo seviyelerini kıra kıra inmiş. Fibo 786'nın bile epey bir altındayız. Şuradan bile alsak 786'nın altındayız. Bunda Fibo Mibo dinlememiş. Büyük bir operasyon atmışlar. Normalde 786 bölgesi şu bölgeler. Hatta şöyle yapayım. Evet. Normalde şu bölge makul dönüş bölgesiymiş. Zaten burada bir takılmış, bir zigzag yapmış ama bir patinaj olmuş ama tutamamış yani. Çünkü o kadar büyük ki operasyon onu tutacak gibi değil yani. <clears throat> Şimdi Derlüks hissesinde yatay destek dirençlerimizi takip edeceğiz. Çünkü yükselen trend kalmadı. Kaç liradan düşmüş? 176'dan düşmüş arkadaşlar. Gerçekten bunun yatay konsolidasyonu epey sürecektir. <clears throat> Eğer ki çok yukarılardan yakalandıysanız, yani 40'lardan, 50'lerden, 70, 100'lerden neyse artık buralardan yakalandıysanız bir kere mental olarak biraz zamana bu işi bırakmanız gerekir. Tepkiler gelir elbette ama tabii buradaki tekrar toparlanma şöyle olur. Genellikle bu tarz düşüşler sonrası. Büyük operasyon, büyük düşüş, yatay zikzaklar, sonra yavaş yavaş dipten uzaklaşma ve daha şöyle bir açıyla eskisi hedefine gitme. Yani pik yaptı hemen böyle devasa bir pik daha yapacak demek çok rasyonel değil açıkçası. Çünkü daha yeni operasyon yemiş, mal yıkmışlar ve bunun da bir süreci olacak. Hani destek derseniz şuralar destekler. Mesela bir şu bölge, şurası. Bakın daha önceki mesela bu büyük operasyon epey bir süre yatay. Burada farklı bir operasyon yapmışlar, başa döndürmüşler. Burada da şöyle zigzaklar olur. Ben şimdi bunu çizgilerle göstereyim. 40 lira 96 kuruş bölgesine doğru şu aralıkta zigzaklar yapması, yani şuradaki gibi burada hareketler yapması muhtemel görünüyor.
Bu iki çizgi önemli. Şunu da mor yapayım. Evet, mor çizgiyle <clears throat> siyah çizgi 18 lira 18 kuruş <clears throat> ve en kötü dip bölgesi de 14 lira 42 kuruş. Bu bölge biraz daha, yani 14'e inmesi zayıf ihtimal. 18 lira 18 kuruşun altına ihlaller olabilir. Ama dediğim gibi bu bölgede çok fazla kalma ihtimali yok. Daha çok 18 lira ve üstü, hani 16,5, 18,5 o bölgelerin üstünde seyretmesi muhtemel. Hissede şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 3 evre var. Hep söylüyorum. Yani bu operasyon evresi, yatay konsolidasyon ve eski zirve hedefi. Bu tabi konsolidasyonu epey bir uzun sürecek gibi duruyor yani şu bölge. Çünkü çok hızlı bir pik yapıp işi bitirmişler hemen. Hani böyle yavaş yavaş sürüp yavaş yavaş inseydi biraz daha böyle çanak formasyonu gibi bakardık. Ama buradaki çanak olayı belki uzun zamana gidecek, aylarca belki daha fazla sürecek. Bu nedenle bu hissede yapılacak şey mor ve siyah destekleri takip etmek. 18 lira 18 kuruş ve 14 lira 42 kuruş dip destek. Hedef de 40 lira 92 kuruş olur. Orta vadeli hedef. Buraya doğru hareketler muhtemel. Yani 20 ile 40 arası diyeyim size kabaca, ya da 15 ile 40 lira arası bu bölgede hareketler yapması muhtemel duruyor. Hani şu bölge daha çok hissenin orta uzun vadede hareket edeceği yer. Yani önümüzdeki aylarda diyeyim yani daha doğrusu. Ama tabii ki en uzun vadede her zirve görülür. Gün gelir elbette gider ama şu an için bunu konuşmak çok erken. Derhal hissesinde, yani Derlüks Yatırım Holding'de dediğim gibi durum bu şekilde. Konu daha sıcak. Hani hissenin buralara doğru daha hareketler yapması lazım. Yani düşen kırılımı falan demek bu hissede çok uygun değil. Çünkü yani daha operasyona yeni çıkmış ve şey değil. Açısal olarak da çok uygun değil. Hani şuradan evet düşeni kırdı dersiniz ama yine yatay gider. Dikkat ettiyseniz mesela düşen kırılımı attım. Kırmış hani baksanız ama kırar yine yatay gider veya tepki verir yine düşer, yine düşen kırılımı çizersiniz. Şu an için bunları konuşmak erken. Hissenin şu 18 lirayla 40 lira arasını bir süre hazmetmesi lazım şuradaki operasyonu. Evet, derhalde destek direnç seviyeleri bu şekilde ve Uşak'a geçiyoruz. Uşak Seramik.
Bir bunda indikatörlere göz atalım. Evet, indikatörler bu hissede de şu an hala soğuk taraftan negatif. Herhangi bir yükseliş emaresi henüz yok. İndikatörler anlamında sinyal yok, yani yükseliş sinyali. Ichimoku bulutu da gördüğünüz gibi hala kırmızıda ve hisseler altında. Ve ortalamalara bakıyoruz. Evet, hisse ortalamaların da altında seyrediyor. Yani indikatörler bu hissede <clears throat> henüz al demiyor. Hepsi sattaymış. Peki trend var mı bu hissede? Bir trendine bakalım. Bu majör yükselen trendi. <clears throat> Bu da biraz daha minörü. Çok bir fark yok. Biz şuradan geleni tutalım. Sıfırlayalım. Şimdi buradan bir de bir bakalım tekrar. Ne kadar fark var stop loss maliyeti açısından onu bir analiz edelim. Ona göre birini seçeceğiz. Evet. <clears throat> Üsttekini seçeceğiz çünkü alttaki çok uzak kalıyor. Stop loss maliyetini derinleştirir. Evet, 3 liralık bu siyah çizgi bizim için yükselen trend desteğimiz. Mavi çizgiler de dirençler arkadaşlar. Şimdi siyah çizgiyi tam çekelim başa kadar. Evet. Resim bu şekilde. Büyükçe bir yükselen üçgen var. Hani siyah yükselen trend bizi mavi çizgilere taşıyor. Özellikle 3 liraya denk gelen bu siyah yükselen trend desteği kıymetli. Nitekim bakın buraya bir yatay destek attım. Şu mor çizgi. Niye buraya attığımı söyleyeyim önce. Daha önce şurada direnç ve burada yine direnç olarak çalışmış bu mor çizgiyi ekledim. Bunu da destek olarak, yani siyah yükselen trendi ben her gün takip edemem, zamansallıkla değişiyor diyenler için yatay mor destek attım. Ama bakın tam da şeye denk geliyor. Güncel değerle attığımız siyah trend desteğine denk geliyor bu mor yatay çizgi.
3 lira 3 kuruş, yani 3 lira diyelim. Güncel değerle Uşak Seramik'te destek. 3 lira üstünde olduğu sürece arkadaşlar yön yukarı olur. Ya ben hisse 3,5 lira, 3 liraya gelip de bir de oradan stop mu olacağım, stop maliyetim çok düşer falan diyenler için de ara destek olarak 3.26'yı ekliyorum. Stop loss seviyesi olarak. Ama güçlü destek derseniz 3 lira arkadaşlar bu hissede 3 lira 3 kuruş. Tam siyah yükselenle alttaki mor çizginin çakıştığı yer 3 lira güçlü desteğimiz ve bu destek üstünde olduğu sürece, bu siyah çizginin üstünde olduğu sürece hedeflerimiz 6 lira 55 kuruş ve 8 lira 27 kuruşluk yatay mavi çizgiler hedefimiz olacak. Şu an için yükselen majör trendde bir bozulma yok. Zaten 2023'lerden gelen bir trend. Güzel, umarım bu bölgede de hissemiz bu kavşaktan da kazasız belasız çıkar ve trendini sürdürür. Evet, Uşak Seramik'te de durum bu şekilde. Gerek Uşak gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok videolar için beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi rica ederim. Ayrıca henüz abone değilseniz aboneliğinizi beklerim. Ayrıca üye olmak isterseniz de katıl butonundan aşağıdaki gibi üye olabilirsiniz. Bazı ilave avantajlardan yararlanabilirsiniz. Bunu da paylaşmış olayım. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim.